Ekonomimizin üzerindeki baskının farkındayız. Hiçbir dünya ülkesi pandeminin zararlarını bütünüyle kapatabilmiş değil. Asgari ücret bu yüksek enflasyon devam ettiği sürece yılda iki kez, yani Ocak ve Temmuz ayında yılda iki kez tespit edilmeye devam edilmelidir. Bu şekilde asgari ücretlimiz yüksek enflasyona ezdirilmeyecektir. Ve yine şu anda asgari ücret Tespit Komisyonu, yani hükümet, işveren ve işçi kesimleri yarın ikinci toplantısını gerçekleştirecek. Bizim teklifimiz ve önerimiz şudur. Enflasyon artı en az yüzde on refah payı verilerek asgari ücret minimum on yedi bin T L'nin üzerinde olmalıdır.